Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilseniz size lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel oyuncusu olan Rabia Soytürk'ten yeni kareler geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.